Küresel bir krizi, hem de ağır bir krizi kendi öz kaynaklarımızla, kendi becerimizle, kendi imkanlarımızla aştık. Yolsuzluk, sürekli olarak bunu tekrar edenler oldu. Elinde aslı astarı olmayan belgeleri sallayanlara, şimdi yine burada da sallandı. Çünkü bunları çok gördük. Bakın, yerel seçimlerde İstanbul adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu, benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımla ilgili de birçok şeyler konuştu. Benim belediye başkanımın dokunulmazlığı yoktu. Hadi yargıya götürseydin ve yargılansaydı. Aldığın neticeye bak, ne aldın?
Yargıda yargılanıyor.
Ve bir şey bulamayacaksın. Çünkü bugüne kadar açtığım bütün dosyaların içi hep boş çıktı. Boş. Boş.